Aramızda Yırca köyü sakinleri de var. Yani mağdurları da var. O zeytini benim adıma sökülen alana dikecekler. Baltalı çetelerle altı bin ağaç katledildi. Bunun mücadelesini hep beraber vereceğiz. Danıştay yürütmeyi durdurma verdi. Onlar önceden haber aldılar ve o katliamı yaptılar. Bir taraftan gideceksin, zeytinleri yok edeceksin, keseceksin altı bin zeytini, sonra çıkacaksın televizyonlara bir kamu spotu yayınlayacaksın Tarım Bakanlığı olarak. Kamu spotunda ne diyor bakın arkadaşlar. Çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak için haydi Türkiye, tarım arazilerini birlikte koruyalım. Komedi değil mi? Vallahi komedi. bin dokuz yüz otuz dokuzda zeytin için özel bir kanun çıkıyor. Şimdi size bu kanunun yirminci maddesini okuyorum. Zeytinlik sahaları içinde ve bu sahalara en az üç kilometre mesafede zeytinyağı fabrikası hariç zeytinliklerin gelişmesine mani olacak kimyevi atık bırakan, toz ve duman çıkaran tesis yapılamaz ve işletilemez. Zeytincilik sahaları daraltılamaz. Bu halde dahi kesin zaruret görünmeyen zeytin ağacı kesilemez ve sökülemez. Açıkça suç işlemişlerdir. Bu ülkenin namuslu savcılarını göreve davet ediyorum. Bu yasa yürürlükteyken altı bin zeytin ağacını yok eden yetkililer hakkında soruşturma açılmasını istiyoruz. Bunu yapan yürekli bir savcı istiyoruz biz. Devletin savcısını istiyoruz. Kamunun savcısını istiyoruz. Köylünün hakkına sahip çıkacak bir savcı istiyoruz. Günahı ne köylünün? Kendi toprağına, tapulu toprağına sahip çıkıyor. Vergisini veriyor. Vergiyi veriyor ki bu ülkede aç insan kalmasın. Bu ülkede işsiz insan kalmasın. Bu ülkede herkesin aşı işi olsun. Bu ülke güzel yönetilsin. Bu ülkede refah artsın diye vergisini veriyor. Bunlar ne yapıyorlar? Vergiyle kaçak saray yapıyorlar. Vergiyle kaçak saray yapıyorlar.